Kripto Fanatik kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu ve bunun gibi güncel haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda coinlerde yükseliş başladığı zaman on katı kadar artabilecek olan üç coin'e bakacağız ama bu coinleri hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Birinci olarak PancakeSwap'tan çok büyük patlama bekliyorum. Çünkü yedi Ekim'de kendi N F T'lerini çıkarıyorlar ve bunu Twitter'da gördüğünüz gibi paylaştılar. Yakın zamanda bu N F T'leri alabilmek için B N B Coin temin etmeniz gerekecek. Yani bu N F T'ler sayesinde market cap aşağı gitse bile PancakeSwap'ı etkileyeceğini düşünmüyorum. İkinci olarak patla yapmasını beklediğim coin X R P. X R P coin şu an değerinin çok aşağısında kalmış durumda. Ve hala S E C ile olan davalarını bitirmiş durumda değil ama çok yakın zamanda S E C ile anlaşacaklarını düşünüyorum. Olumlu bir şekilde anlaşırlar ise X R P coin'in ucunu alamayız, uçar gider ama sadece S E C ile olumlu bir şekilde anlaşmaları gerekiyor. Son olarak söyleyeceğim coin ise Audius Coin. Birkaç ay öncesine kadar fiyatı altmış altı sentte, Ağustos'ta ise üç buçuk dolara kadar çıktı, şu an ise iki dolar. Tam bu nokta gerçekten çok iyi bir alım fırsatı olabilir. Neden Audius'u çok seviyorum? Çünkü çok yakın zamanda TikTok gibi çok büyük bir şirketle anlaştılar ve Katy Perry, Jason Derulo ve bunun gibi çok ünlü şarkıcı isimleri ile de anlaştılar. Videoyu faydalı bulduysanız kanala abone olabilirsiniz.